Hepinize selam arkadaşlar. Bu şimdi Iniesta'yı nasıl alırsınız bunu göstermeyeceğim çünkü. İniEStA geldi. Biz onu aldık. Başlayalım o zaman. İlk önce bunu. Sonra arkadaşlar bunu Y Z'ye karşı yaptıktan sonra alacaksınız ve efsane mükemmel paketimiz Iniesta'yı aldık arkadaşlar. Efsane bir. Şu an kadromuz hazır. Resmen çok güzel kadro yaptım. Ben hepsini şöyle alalım. Gerekir. Şimdi İniEStA nerede? Gelelim Iniesta'mıza. Buraya. Ee, burada uzmanlık aktarımına gelelim. Ayrıca ben e, şu Murillo, aslında şu Murillo'ya aktarım isterim. Murillo'yu nasıl alabilirim? Arkadaşlar ben iki dakika bir yirmi bin G P kazanıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar iki dakika bunu yapacağız. Şu an ligim golleri dokuz gol daha atmam gerekiyor. Bunlara dokuz gol atacağım. Başlayalım hızlıca. Kolay olacak zaten. Gel bakalım. Şöyle arkadaşlar hiç ama hiç şey yapmamamız gerekiyor. Ben başlangıcı aldım. Hiç zor oynamamıza gerek yok. Gerek yok. Ama ben çok aptal oynuyorum. Çok aptal oynuyorum ben. Sana bir kayacağım şimdi. Ya ben başlangıcı açtım. Bu profesyonel oynuyor. Bu şike. Evet arkadaşlar. E, golümüzü attık. Ya ama kurtarma onu. Nasıl atamadık ya? Allah'ım. Ya geç şunu ya. Daha topa vuramıyorum. Al. Ya gitti buradaki. Oradan vurmayacaksın değil mi? Ayaksız ne yapıyorsun ya? Ben oraya mı vuruyorum ya? Abi bu harbi ayaksız. Ne dokuz dokuz gol atar bunlar? Anca üç dört atar. Ama bizim on gol dokuz gol atmamız gerekiyor. Evet şaka maka dokuz gol atmamız gerekiyor. Çünkü orada en son ligin golleri toplam yazıyordu. yirmi bin G B veriyor.
O kadar ben onun için resmen yirmi saat falan verdim. Abi yapma. Ver hadi gol at. Ya gol at ya. Ya ben kafayı yiyeceğim ama ya. Harbi yiyeceğim ya. Abi o da mı girmez? O da mı girmez? Ayaksız ya. Vur vur. Ya mal ya. Abi ne yapacağız arkadaş? İmkansız, hiçbir şey yapamayacağız. Geç oradan. Gol! Attık be. Ya en az bir beş gol atsak iyi olur arkadaşlar. Ben bir dahaki gole geliyorum. Ve arkadaşlar ikinci golü de attık şöyle. Evet arkadaşlar üçüncü golümüzü de attık. Evet arkadaşlar dördüncü golü de attık gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar ilk yarının sonuna geldik. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar beşinci golümüzü de attık. Güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar altıncı golümüzü attık. Çok güzel gidiyoruz. Ve arkadaşlar yedinci golümüzü atıyoruz. Ve arkadaşlar sekizinci gol, son bir gol kaldı. Ve evet dokuzuncu golü de attık arkadaşlar. Bir de ben şöyle hızlıca ayağımda topu tutup maçı da bitireyim ve sonunda İniesta'yla başlayayım. Arkadaşlar bir de üstüne onuncu golü atayım dedim. onuncu golü de attım. Arkadaşlar bir de üstüne on birinci golü attık yani. Arkadaşlar bir de maç bitmeden on ikinciyi de atayım dedi. on ikinciyi de attım. Ve arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi maç da bitti. Şimdi yapacağımız şey tabii ki de Iniesta'yı bir bayağı yapmak olacak. Bir dakika. Tamam. Beyler. Tamam beyler. Şimdi şu kaldı. Kendi kadromuza gelelim. Acaba bir C P'yi aldık.
Nerede? Iniesta'mız nerede kanka? Iniesta gel bakalım. Boom. Ya, pozisyon antrenmanı. Uzmanlık antrenmanı. Evet arkadaşlar, aktardık, mükemmel oldu. Şimdi elli oyuncularımız. Ve efsane arkadaşlar. Şu İniesta, Ozdaki e, Frank Ribery, sonra Beckham, Phil Foden, Van Dijk, Nuno Mendes, Ter Stegen, sonra bu neydi? Ee, Alexander Arnold, Messi, Cristiano Ronaldo ve Kylian Mbappe. Müthiş bir takım arkadaşlar. Ee, Bu takımı üç bin yüz yapmamı istiyorsanız abone olmayı like atın arkadaşlar. Ee, üç yüz abonede yeni futbol videomuz gelecek ama üç yüz abonede arkadaşlar. üç yüz abonede futbol videosu gelecek. Seviyorsunuz. Bir bu kadar benden, görüşürüz. Bay bay.